Evet, merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Burada şunu ispat edeceğiz size. Ekşi maya hazır mıdır değil midir? Şimdi onun deneyini yapacağız birlikte. Bazıları ekşi mayanın su yüzeyinde yüzmediği zaman olmadığını söylüyorlar. Ben ise onun gerek olmadığını söylüyorum. Çünkü bu ekşi mayanın içerisindeki gaz kabarcıklarından kaynaklanıyor. Şimdi onun deneyini yapacağız birlikte. Şimdi bu altı saat bekleyen ekşi mayanın görüntüsü. Bakın gördüğünüz gibi gaz kabarcıklarımız gayet var. Şimdi hiç dokunmadan biraz sarsıntı yaşadı ama hemen alıyorum ve suyun içine atıyorum. Bakalım olmuş mu? Suyun üzerine duracak mı? Bakın suyun üzerine durdu. Demek ki bu ekşi maya olmuş. Bakın hiç batmıyor. Demek ki olmuş diyoruz. Peki şimdi aynı mayayı şu şekilde bir deney yapacağız. Bunu kenara alıyorum. Bu sefer bunu alıyorum. Bu sefer ekşi mayamı karıştırıyorum. Bakın ekşi maya küçüldü. Bakın karıştırdım. Ne kadar küçüldüğünü gördünüz. İçerisindeki gaz kabarcıkları gitmiş oldu. Bakalım batacak mı? Veya bakalım su yüzeyinde duracak mı acaba? Durmadı. Ekşi mayamız olmamış mı diyeceğiz burada? Tabii ki demeyeceğiz. Bakın ikisi de aynı maya olduğu halde biri battı, biri batmadı. Ekşi maya ikisinde olmuştur. Eğer batmıyorsa dahi ekşi mayanız eğer altı yedi saat durduysa o maya olmuş demektir. Bu da size ispatı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.